Merkezi'nden, A T V Haber Merkezi'nden iyi akşamlar. Zafer Bayramınız kutlu olsun. Büyük Zafer'in doksan sekizinci yıl dönümünde Milli Savunma Bakanlığı'nın bugün için özel olarak hazırladığı kliple açtık ana haberi. Komando Marşı'yla şair Yahya Kemal Beyatlı'nın Şu Kopan Fırtına Türk Ordusudur Ya Rabbi dizeleri ve Ekrem Şama'ya ait bu bayrak eserlerini rap tarzında seslendirdi Mehmetçik. Emeği geçen herkesin eline sağlık. otuz Ağustos Zafer Coşkusu sabahın erken saatlerinde Anıtkabir'de başladı. Devletin zirvesi Atanın huzuruna çıktı elbette. Cumhurbaşkanı Erdoğan böylesine anlamlı bir günde Anıtkabir'den tüm dünyaya seslendi. Akdeniz'de haklarımızı savunmayı sürdüreceğiz dedi. Ardından da külliyeye geçti. Tebrikleri kabul etti.
Türkiye bilhassa Doğu Akdeniz'de tehdit, yıldırma ve şantaj diline boyun eğmeyecek, uluslararası hukuktan ve ikili anlaşmalardan kaynaklanan haklar savunmayı sürdürecektir.
doksan sekiz yıl önce Yunan askerlerinin İzmir'den denize dökülmesi ve ardından da kurtuluş mücadelesi sürecini başlatan Büyük Zafer'in yıl dönümü kutlamalarına Doğu Akdeniz mesajı damga vurdu. otuz Ağustos Zafer Bayramı kutlamaları başkentte devletin zirvesinin katılımıyla sabah erken saatlerde başladı. Cumhurbaşkanı Erdoğan, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu, M H P lideri Devlet Bahçeli ve İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener'in de aralarında bulunduğu devlet erkanıyla birlikte Anıtkabir'deydi. Kortej Aslanlı yolun başında buluştu. Ardından yürüyüşe geçildi. Salgın tedbirleri sıkı sıkıya uygulandı. Liderlerin hepsi maskeliydi. Aralarında da mesafe vardı. Erdoğan önde, devlet erkanı ve siyasiler arkada atanın huzuruna gelindi. Cumhurbaşkanının mozoleye çelenk bırakmasının ardından saygı duruşunda bulunuldu, İstiklal Marşı okundu. Kortej daha sonra Misak-ı Milli Kulesi'ne geçecekti. Anıtkabir bahçesindeki vatandaşlar sevgi gösterisinde bulundu. Kalabalığı selamlayan Erdoğan, Anıtkabir özel defterini imzaladı.
Suriye'den Libya'ya, Karadeniz'den Doğu Akdeniz'e, enerjiden terörle mücadeleye kadar farklı sahalarda elde ettiğimiz kritik başarılar ülkemizin hak ve menfaatlerini koruma konusundaki irademizin en net göstergesidir.
Anıtkabir'deki törenin ardından kutlamaların adresi bu kez külliyeydi.
Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı,
Cumhurbaşkanı Erdoğan tebrikleri kabul etti.
Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanı.
Tebrikat töreninde de salgın tedbirleri uygulandı. Tokalaşma yoktu. Erdoğan tebrikleri uzaktan kabul etti.